İsa'nın Yeruşalim'e Girişi Zafer günü. İsa'nın dirilişinden bir hafta önce Yeruşalim'e zaferle girişinin kutlanıldığı gündür. Tanrı'nın oğlu İsa'nın bize verdiği şefkatin, lütfun ve iyileştirilmesinin yanında daha fazlasını yapabilmesini bekleyen halk ona hoş geldin diyordu. Bizi günahlarımızdan kurtarmak için son kefaret olarak İsa'nın kendi bedeninin alınması gerekiyordu. Ve Perşembe günü tutuklanıp Cuma günü çarmıha gerilmesi zaten bildirilmişti. İsa'dan altı yüz yılında Zekeriya peygamber aracılığıyla halka şöyle dendi. İşte kralın, o adil kurtarılıcı ve alçak gönüllüdür. Eşeğe, evet sıpaya, eşek yavrusuna binmiş sana geliyor. Zafer Pazarı günü İsa bir eşeğe binerek Yeruşalim'in kapılarına doğru ilerlediğinde orada bulunan kalabalık halk ellerindeki hurma dallarını sallayıp Hozana, Hozana, atamız Davut'un yaklaşan egemenliği kutlu olsun. Rabbin adıyla gelen krala övgüler olsun diye bağırıyordu. İsa da İnsanoğlunun yüceltileceği saat geldi. Size doğrusunu söyleyeyim. Buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe yalnız kalır. Ama ölürse çok ürün verir. Canını seven onu yitirir. Ama bu dünyada canını gözden çıkaran onu sonsuz yaşam için koruyacaktır dedi. İsa'nın Yeruşalim'e girişi zafer günü, çarmıhta ölmek için Yeruşalim'e giriş yapan yücelerden yüce olan Tanrı'nın oğlu, merhametle bizim günahlarımızı bağışlayacak ve en derin alçak gönüllülük göstererek son kurban edilecek. Ama din adamları İsa'ya haykıran halka çok öfkeliydi ve halkı susturmak istediler. Birbirlerine, görüyorsunuz, elinizden hiçbir şey gelmiyor. Bütün dünya onun peşine takıldı dediler.
Bu zafer pazarı günü halkları Hozana diye İsa'ya haykırmak için teşvik edin. Kralların kralı ve gerçek efendi olan Rab'be gelmesine imkan sağlayın ve gerçek ruhla ona tapınmaya yardımcı olun. Eğer halk sessiz kalırsa taşlar haykırır. Şimdi İsa'nın sayesinde kurtuluşu güvence altına almanın zamanı geldi. Hazırlanın.